Herkese yeniden merhabalar. Bakalım neymiş serimize başka bir oyunla devam ediyoruz. Half Sword. Bu oyunun kategorisi ne bilmiyorum. Ne yalan söyleyeyim, yani bir yorum yapamıyorum, hiçbir şey diyemiyorum. Bu oyun hangi kategoriye giriyor bilmiyorum. Nasıl bir oyun mu? Neden mi? Başlayalım da görelim. Direkt oyuna girelim. Hiç vır vıra gerek yok. V A S D'li E Q'la al. Aha, aldım, düştü ama. Q'la sol elle alıyor. E ile aldı. E ile alınca iki elle mi alıyor? Vurma. Mouse'un sağ tuşuna basınca böyle tutuyor. Bırakınca böyle tutuyor. Ha, mouse'u basılı tutup sallayınca vuruyor. Böyle mi vuruyor? VR gibi. Press EQ interact. Okay. Mouse'un sağ tuşuyla böyle vuruyor. Sol tuşuyla böyle vuruyor. Okay. Deneysel demo. Koşabiliyor muyum? Koşuyorum. Aa, yürü git lan. Oo, bayağı vahşet. Aha. Lan. Aha. Elim ayağım. Oho. Bayağı vahşet. Bayağı vahşet. Oo. Yerde de beni harcamaya çalışıyor. Kalkabiliyor muyum? Kalksam kesecek beni. Zar zor. Bu ne oğlum? Mefta oldun diyor. <laughs> Oo, bayağı vahşet ama. Herif geri tutmamış kendisini. Normalde vahşeti oyunlarda yapamıyor değiller. İşte karakterlerin, düşmanların ölümlerini yapamıyor değiller. Çok da güzel yaparlar ama nasıl desem bu yaş sınırlaması var ya oyunların. Adam öldürmek ne? Pa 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 adam öldü. Pa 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 adam öldü. Başka bir de bağıra çağıra, çırpına çırpına, kanlar fışkıra fışkıra ölmesi var. İkisi de adam öldürmek ama ikisi çok başka şeyler. O yüzden de oyunlarda genelde bu kadar yapmazlar. Düşük tutarlar onu. Oha. <laughs> Oyuna başlamaya bak. Al bakayım bunu. Oha. Q'la al.
Q'yu bırak. Nerede lan? Aa, kendime soktum. Aa, her şeyi alabiliyorum. Bunu oğlum şeyi kendime soktum lan, baltayı. Kazmayı. Come on. Gel buraya gel. Oha. Ha? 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 Kafana. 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 Öl. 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 Öldü mü? Yani Q ve E ile alıp adamı da alabiliyorum. Q ve E ile alıp sonra sallayacaksınız. Öl. Öl. Double click to thrust. Ha, iki çift tıklama da ileri doğru sallıyor. Okey. Elimdeki pek öyle saplamaya uygun bir şey değil de. Oğlum vahşeti sağlanmış ama ha. Aha. O ne? Bırak bunu. Aha şapka. Ya. <laughs> Al. Ver şunu ver. Masayı değil, masayı değil. Heh. Çift klikte ileri doğru böyle yapıyoruz. Okey. Tamam. Gelin lan. Vah! Bu arada <laughs> kazma bana saplı bir şekilde duruyor oyunun başından beri. Inventory mi? Oy. Ohohoho. Anasını. Anasını. Bu bayağı bir şeymiş lan.
Öldü mü? Tam öldüğünden emin olamıyorsun ki yerden kalkıyorlar. Dur inventory'e bakayım. Aa, I açılmıyor lan. Cebimize bakamıyoruz, açılmıyor. G. Pes etmek için G'ye bas. Right. Biri geliyor gibi ses çıktı. Yani iyi silah bulursan iyisin mi? Of. Bu oyuna kesinlikle yaş şeyi getirtilmeli yani ama. Vahşeti sağlam çünkü. Pantolon mu lan o? Al bakayım pantolonu. Masayı değil, pantolonu al. Masayı değil. Masayı... Heh. Dur bırak bunu. Bunu al. Bu iyi bu. Yani şu anda demosu böyle. Oyunun oyun nasıl olacak bilmiyorum da. Bu silah bayağı iyi bir şey lan. Aa ölmedi. Aa geri aldı sandalye. Öldü mü lan? Öldü. Bayağı vahşet yani bildiğim bu. Hoşuma gitti ki oynuyorum değil mi hala? <laughs> Gelin lan. Aa bunu da uzun. Aa. Kalk. Aa. Hayır. Aha içimden geçecek şimdi. Kalk. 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 Ölmedim daha. Kalk. Ölmedim. Daha ölmedim lan. Aa. Onda bacağına bir şeyler oldu. Kalk lan. Aha. Sıçtın oğlum. Kalk. Kalk ayağa. Kalk. Ayağa kalk. Öl. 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 Amma çok bağırıyorsun. Öl. Tabii benim bacaklar gitti galiba. Yo. Yürüyebiliyorum. Oğlum anasını... Yürü. Artık yaşasa da çok bir şey yaşayacak bir şey kalmadı onun.
Geliyor musunuz lan? Oğlum taktı bıçağı. Bıçağı taktı yemin ediyorum. Al. Ama bu sanki böyle VR oyunuymuş gibi bir şeye benziyor ya. VR yapacakmış da vazgeçmiş gibi. Yemin ediyorum vahşetin dibi yalnız oyun. Bildiğin vahşetin dibi. Ama yani öte yandan da ulan herkes bir kere sokuyor elindekini ha. Bırak lan. Ana. Hayır. Al bunu, al bunu, al. Oo. Boğazdan geçti. Boğaz köprüsünden geçti elindeki bıçak. Oyun böyle bir şeymiş. Demoda bu kadarını sunmuşlar ama çok yaşı küçüklere göre değil. Öte yandan da bir bakılır. Bir bakılır. Tam oyun bir çıktığında bakılır, bir bakalım nasıl bir şeymiş, ne değilmiş, neymiş diye. Abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Başka videoda görüşürüz. Bye bye.